Arkadaşlar. Hocam buyurun.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Maçın zor olacağını biliyorduk. Hem futbolcuların, rakip takımın kalitesi hem de taraftarın da oynadığı için zor olacağını biliyorduk ve tahmin ettiğimiz gibi oldu. İlk yarı başa baş mücadele ettik. Pozisyon vermedik. Bir tane pozisyonları var. Bizim de birkaç tane pozisyonlarımız var. Sadece kafama takılan ilk yarı ile ilgili 6 dakika uzatma verdi hocamız. Sonra 9 dakikada maçı bitirdi. Demek ki uzatmanın uzatması da oluyor. İlk yarı hiç oyuncu değişikliği olmadı. Bana göre çok fazla da durmadı. İkinci yarı 9 tane oyuncu değişti. 5 dakika uzatma verdi. Eleştirebileceğim birkaç tane de pozisyon var. Ama dediğim gibi Kocaelispor'u tebrik ediyorum. Taraftarını tebrik ediyorum. Bizim rakibimiz Kocaelispor değil. Biz buraya puan ve puanlar almaya gelmiştik. Nasip olmadı. Yolumuza bakacağız. Oyuncu kardeşlerimi de kutluyorum. İnanılmaz derecede mücadele verdiler. Biz buraya 4 haftadır buradayız, bu takımın başındayız. Elimizden geldiği kadar bir şeyler vermeye çalışıyoruz. İnşallah Adanaspor'u ligde kalmak için savaşımızı sürdüreceğiz.
Sorusu olan var mı?
Cümleten iyi akşamlar.
Teşekkürler.